Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Temmuz ayına ilişkin emekli ve memur zammı ile ilgili %40 oranında bir artışı öngördüklerini ifade etmişti. Biz de şimdi Bursalılara soracağız. Bakalım Bursalılar %40 oranındaki bu artışı nasıl değerlendirecekler? Detaylar haberimizde.
En az asgari ücretinden bir olması lazım emeklinin maaşı da. En az. Asgari ücretinden bir olması lazım. Asgari ücrete ne yaparsa dengeli olması lazım. Başka türlü nerede yetecek ki? Zaten çalışan adam ayrıldı emekliye. Biraz istirahat edeyim diye, biraz zevk yapayım diye ama hangi zevki yapacağım? Boğaz zevki. Başka zevki yok. Elimize bir başka elbise ilave yapacak olsak alamıyoruz. Alamıyoruz.
Evet, biz kiminle görüştük?
He?
Biz kiminle görüştük? İsim soyisim.
Ben Şaban Yıldız.
Zam yapacaklar. Ne düşüyorsa daha fazlasını alacaklar. Değişen bir şey yok yani.
Peki en az emekli maaşı ne kadar olmalı?
Vallahi şu anda size bir şey diyeyim mi? Emekli maaşı 10 bin lira aşağı kimse kurtaramaz. Hayat çok pahalı. Seneye ne olacağı da belirsiz. Bir ekmek 5 lira şimdi 4. Bizde mesela 200 gram ekmek 4 lira şu anda. Şimdi biliyor musun? Peynir 80-90 lira, 100 lira, 120 lira. Hayat çok pahalı.
Ne kadar olması gerekiyor yani şu an mesela?
Vallahi. 10 bin lira da yapsa hiç umurundan değil. Açık konuşuyor. Niye biliyor musun? Daha fazla, sana verdiklerinin daha fazlasını geri alıyorlar. O yüzden hiç önemli değil yani.
Evet, isim soyisim nedir? Kimle görüştük?
Ha, sohbet giriş benimki.
%40 değil de %200 de verseler bu sene altından kalkılmaz. Aldığım bir şey 10 liraya aldığımız şey şimdi olmuş 150 lira. Bunu giymeye de gerek yok. Röportaja da gerek yok. Görüyorsunuz yani.
Evet. Ne kadar olmalı emekli maaşı?
Bilemem. Ne kadar olsa hiç imkanı yok. Çünkü bu pahalılığı durdurmaları lazım. Önce devlet kendi ürünlerini, benim elektriğimi, suyumu, doğalgazımı ucuzlatsın. Ondan sonra milletin canına yapışsınlar.
Zam gelirse vermesin zam, zam da gelmesin. Biz bunu istiyoruz. Zamı veriyor, oradan da %40 veriyor. Ne kıymeti var? Hiç kıymeti yok. Arabaya binemeyeceğiz. Arabalarımız öyle direkt kaldı kapılarımızda. Yani bu olacak iş değil ki. Bu en için bu serbest piyasayı durdurması lazım. Serbest piyasa duracak için insanlar da birbirine yardımcı ola. Bu olmuyor. Ben 50 lira yazdırım, o da 55 lira yazıyor. O biri 60 lira yazıyor. Niye? Serbest piyasa ben öyle satıyorum, sen de öyle sat diyor. Başka yapacak bir şey yok kızım ya.
Peki emekli maaşı en az ne kadar olması lazım?
En az 7 bin lira olması lazım.
Ki bir ailenin geçimini sağlasın. Ama zam gelmezse, zam gelirse o da korumaz tabii. Vallahi çok çok emek.
%40 zam gelecek yani siz yine yetmez diyorsunuz.
Yetmez annem, ne de yeter. %40 zam verecek. %60, %70 de zam verecek. Gıdasından tut, sebzesinden tut, hepsine de zam gelecek. Benzininden tut, mazotundan tut. Hepsine zam geliyor yani, bunun ötesi yok ki ya.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bugün hayat pahalılığı var mı? Var. Kesinlikle öyle. Bunu inkar etmek mümkün değil. Ama ben evladıma isterim ki Renault değil de Mercedes alayım bir baba olarak. Ama buna imkanım yoksa Renault ile yetiniyorum. Devlet de bir babadır. Devlet de vatandaşının hiçbir şekilde sıkıntı çekmesini isteyeceğini düşünmüyorum. İmkanı olsa elbette ki vatandaşını mutlu etmeyi, daha çok mutlu etmeyi düşünür. Ancak imkanlar, ülkemizin imkanları böyle. Bana göre yeterli yani.
İsim soyisim nedir?
Zeki Ergene.
Sizce %40 zam oranı yetecek mi size? Bakanımız açık.
Yetmez amcam, kime yetecek?
Yetmez de verecekler mi bakalım, bir de o var.
Yetmez amcam, ne yetecek? Bak her gün zam, ekmek her yerde 5 lira.
Verecekler. Yetmez tabii.
Yarın bir gün ne olacak? 6 lira. On gene aynı paraya gelecek. Bu gidişte yani çok zor.
Verecekler 5 kuruş, alacaklar 10 kuruş.
Hani emeklinin hali
Peki ne kadar olması gerekiyor emekli maaşı?
ya en aşağı 5,5 olması lazım. En düşüğü yani 5,5 olması lazım yani.
Anca geçiniriz.
O başkasına sorsan daha çok 6-7 der.
Çünkü millet hem borçlu, hem de kredi çekiyor, yetiştiremiyoruz. Hiçbirimiz.
Evet, krediyle.
Yani şurada zam diye söyleniyor, zam gelmeden her şeye zam geliyor. Ne yapacağız? Nasıl geçineceğiz?
Gıdaya da zam yapmasın, maaşa da zam yapmasın, başka bir şey istemiyoruz.
%40'ı vermeden aldı zaten. Yetecek mi bize? Yetmiyor. Onu biraz daha düşünsünler ama düşünecek yok.
%40 oranı sizce yeterli mi?
Yetmez. Yetmez. Kesinlikle yetmez. Çünkü zaten zam gelmeden o maaş bize zamı verilmeden gidecek, geri gidecek o. Verdiği gibi geri gidecek. Şimdi ne kadar zam gelecek Allah bilir şeye. Sebzelere olsun, otobüslere olsun. Vallahi bir Karacabey'den gelmek o bir saatlik yola 25 milyon para veriyorsun. 25 milyon. <laughs> Bizim Karadeniz olmuş 500 lira. Git de göreyim seni.
İsim soyisim nedir?
Emriye Usta.
Emriye Hanım çok memnun olduk. Teşekkür ederiz. İsim soyisim nedir?
Kerim Timur. O zam zaten bizim hakkımız. Enflasyon %300'dür. Yani resmi olmayan rakamlara göre %40 çok az. Geçine ben kendim 2,5 milyar alıyorum. Neyle geçineceğim?
İş de yok, çalışamıyoruz da. 5 nüfusa bakıyorum, kiradayım. Nasıl iyi diyorlar ya, nasıl iyi diyorlar ben şaşırıyorum ya.
Peki ne kadar olması lazım emekli maaşı?
En az %200 olma, en az 8-9 milyar olması lazım ki o da açlık sınırının altında geçinesin.
Vallahi %40 yeter Allah'a şükür. Yani devletimiz ne derse doğru söyler. Biz yani devletimizin yanındayız. Yani az iş yapmayan çoğu zaten iş yapmaz yani.
Evet, %40 yeter diyorsun.
Allah'a şükür. Yeter yeter tabii yani o Allah olmayanlara versin yani.
Ceyrana zam geliyor bugünlerde.
Evet.
E işte ne? Bak.
%40 yetecek mi?
Yetmez. Bak 190 milyon bu yazda ben doğal gaz parası. Bak işte istese göstereyim. 190 milyon. Nasıl yetecek? Her şey pahalı, pahalanmış gidiyor.
Evet. Peki en az emekli maaşı ne kadar olmalı?
En az 5 olması lazım.
5000 lira olması lazım.
Evet, evet.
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 İsim soyisim nedir?
Raşid Işık.